Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oyun takıntısının yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Açıl bir FIFA on altı oynuyoruz.
Biraz daha yakın. Messi'ciyi göstereceğim size.
E, oradan değil ya.
Abi. Aha, aha.
Ay, alın. Messi. Arkadaşlar bir çık. <laughs>
<laughs> Elini göster şimdi.
Evet. İşte.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam.
Devam ediyoruz.
Evet. Ahmetciğim kolu almadan nereye gidiyorsun? <laughs> Şunu çıkartak da arkadaşlar. İnşallah bir kol şarj olmuştur. Heh, tamam çıkmıyor. Ya sıçıyorum. Abi çıkıyor. Saçma olma. Evet. Şimdi.
Oo tamam kanka olur.
Abi dur. İlk başta da öyleydi. Ne yaptın da? Ha. Abi ayağını oraya koyma. Arkadaşlar şuradaki C D'ye bastım. C D yok ama içinde.
Smoke weed every day.
Evet.
Ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Dur abi dur, ben biliyorum. Abi ne gittin en baştakini seçtin.
Evet.
Ya geç.
Niye?
Chelsea yaptım. Abi ondan ne uğraşıyorsun? Evet şimdi.
Kanka ezik takım olalım. Yine Barcelona Real Madrid olmayalım.
Abi abi geç diğer kısma. Tamam.
Hem ben e, Bayern Münih olayım, sen de Borussia Dortmund ol.
Abi bence Abi sen o zaman Bayern Münih ol, ben de Paris Saint-Germain olayım.
Tamam.
Bayern Münih var mıydı? Onu da hiç hatırlamıyorum. Yok diye biliyorum da.
İnşallah vardır.
Yok abi yok yok. Bayern Münih yok ya.
O zaman ben Borussia Dortmund oluyorum.
İyi, Chelsea'de olabilirsin.
Borussia Dortmund daha iyi bana göre. Bu ne lan?
Abi bir yukarı çık, bir çık. Ha aşağı şimdi. Abi bir şey beceremiyorum.
Abi tamam tamam bir dakika.
Ha in. Seç ha.
Hayır bu değil.
Tamam.
Heh.
Ne yani? Tamam mısın?
Hı hı.
Tamamdır. Tamam abi ben bakarım.
Hı hı.
Sen çünkü kafanı çıkartın.
Ben Home'yim, sen sen de Home'sin.
Ben homum.
Kanka ben Home'yim. Ben ben seçtim oğlum.
Abi bilmiyorum ben artık.
İkimiz de Home'yiz şu an.
Abi benim. Hayır.
Evet. Ben Home'yim.
Görürsün.
Görürüz.
Ana sen nasıl yaptın lan? Abi aha ben. Ben değil miyim? Abi üçgene bas daha.
Neyse. İnşallah yenerim arkadaşlar.
Abi biz. Ha tamam yok. Korktum.
Ne ki?
Dedim yoksa biz yanlış şey mi yaptık? Sen Borussia Dortmund'u bana seçtin, ben sana Paris Saint-Germain'i seçtim diye. Paris Saint-Germain de bence çok güçlü değil.
Borussia Dortmund güçlü.
Onu bilmem de. Yani Paris Saint-Germain'de bir tane
Ben Borussia Dortmund'u çok seviyorum.
hmm, ben Barcelona'yı, Fenerbahçe'yi, Real Madrid'i.
Zaten Fenerbahçe takımımız dostum.
Yani o yüzden işte.
İbrahim.
Zor İbrahim. Asıl ben hiçbirinin adını bilmiyorum ha. <laughs> Bir Nuri Şahin biliyordum.
Ben de bir tek İbrahim'i biliyorum.
O da gitti.
Ben de bir tek İbrahim'i biliyorum harbi.
Of, kaleci.
Güzel gol yedim ya. Çok güzel.
Lan orta.
Başlat. Kare. La la az kalsın kendi kaleme kapatacaktım.
Oo, hadi be.
Evet şöyle az daha yapayım.
Please. Ha?
Tamam. Abicim bir dakika arkadaşlar. Biz hemen gidip geliyoruz.
Kanka dur, kanka dur.
Evet arkadaşlar şimdi başladık. Abi benim kaleci ya tabii ya. Ben başlatmadım ama.
Al.
Abi, pas at. Aa, zaten offside oldu tamam.
Bilerek verdim zaten. Offside yaptım.
Çünkü abi ben başlamadım arkadaşlar. Kendisi ayarlasını attı.
O kadar bekleyince.
İşte ayarladık da kamerayı.
Oh yeah.
Ulan oh yeah. Off. Oh yeah off. Uydu la. Aslında İngilizce kelimelerden biri bu da olabilir. Oh yeah off. Anlamı ne? Hiçbir şey. Oh.
Vay, yine mi kaleci ya?
Abi kalecim var benim. Tabii kaleci tutacağım.
Ama iyi kaleci, haberiniz olsun ha.
Evet. İbrahim.
Ama FIFA'da. <laughs>
Heh. Gerçekten nasıl? Sen biliyor musun?
Aha, iyi o da ama yedek kalecisi.
Yedek.
Aha.
Hadi canım. Abi ben bir e, şeyime bakacağım.
Heh.
Sen öldüğünce. <laughs>
Bak bak bak.
Şimdi G K seksen bir.
Bak gördün mü? seksen üç. Gerçek kaleci Sirigu.
Niye acaba böyle lan? Heh. Sen bir şey yapacak mısın? Bak istiyorsan bir yedeklere.
Yok ben iyiyim.
Ya.
Ben zaten takıma biliyorum.
Ben de işte ben güçlerine göre yapıyorum o yüzden. Yoksa ben de bakmam.
Ahmet koş Ahmet.
Bir ismini bilirim, bir de İbrahimovic orada olduğunu bilirim.
Faul var kanka. Gerçekten de faul var.
Eh. Omuzdu bence ama.
Neresi?
Aslında tam hatırlamıyorum da. Gol şeklini. Girmez.
Hadi be.
Sirgo hala ya. Ha tam değiştirmiş değil mi? Oradan Mart'tı. Mart mıdır nedir öyle bir şey.
Trap.
Trap işte. Tamam.
Of yine mi ya? Gördün mü ya?
Uf. Za. <laughs> Arkadaşlar yorumlara za yazın.
Hı.
Ahmet Emin za diyeceksiniz, tamam mı? Lütfen. Hop bir çalım. <laughs> Adamın önüne attık ya, iyi mi? Of güzel tuttum. İbrahim de çok ilerleyemiyor ya.
Yaşlanmış.
Adam boyu deve gibi. <laughs> Basketbolcu olsa çok güzel olur ha İbrahim.
Kanka şimdi depar mı? Yok, depar yapmam. Da. Adam takıldı, hala ayakta kaldı.
Hayır. Lan yardır yardır.
Ya ya ya.
Of! Arkadaşlar bu gol bakın.
Ya.
Şu gol sizin için.
Ya hadi geç.
İbrahim'le. İbrahim ne yapıyor?
Hadi ya.
<laughs> Abi basıyorum geçmiyor şu an.
Oo.
Abi sen bas bir X'e. Heh. X'e X'e.
Abi. La W yap. Aman W diyorum. <laughs> Bilgisayara alışmışım. Abi X'e bas.
X'e bas.
Ha sen dur be basma. Dur bir. Q aman yuvarlak yap. Aklım bilgisayara gidiyor ya. Heh. Arkadaşlar e, bizim bir tane futbol Fenerbahçe futbol kursunda bir tane çocuk dörde beşe gidiyor. İsmini şu an hatırlamıyorum da Ahmet de tanıyor. Diyor ki İbrahimovic Türk.
Hangisi?
Hadi, abi hatırlamıyor musun? Bir tane çocuk diyordu ya. Bizim servisten de hatta bir futbol Necdet abi vardı ya götürüyor.
Necdet. Hatırlamıyorum.
Abi sen nasıl hemen Fenerbahçe kursunu unuttun la buradaki?
Abi uzun zamandır gitmedim ben.
Abi uzun zaman dedin yazın bir kışın gitmedin. Ne yani geçen yıl gittik. Abi ne çabuk unutuyorsun ya.
Ya! Ya!
Of arkadaşlar bu golde bu gol e, abi bir dur abi sen basma lütfen.
Ya kanka geç hadi ya. Hı hı.
Kafan göre basıyorsun oyun bozulacak ya. Abi basma. Vallahi abi ya. Şimdi geçeceğim başlamasın diye. Arkadaşlar bu gol sizin için, bundan önceki gol daha güzel olduğu için o da kanal için.
Hı.
Yani yine sizin de için. Abi iki sıfır ne diyorsun bunun için? Ama kafayı gömdüm ya. Hem de defanstan gol yedin. Aha iki bir. Penaltı ya iki bir. Penaltı.
Belki gol olmaz oğlum, nereden biliyorsun?
Goldür ya. Eğer dışarı gitmezse kaleye vursa gol. O bence dışarı. E ama tuttum.
Süper penalty. Oo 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 hadi kanka geçelim hadi.
X'e bas. Abi bas.
Bastım.
Ha?
<laughs>
Abi ama tuttum niye bıraktı onu hiç anlamadım. Onu yorumlarda yazın ya. Penaltı nasıl kalecilikler tutuyor falan. Çok saçma değil mi abi?
İlk yarı mı?
Evet.
Oh, iyi.
Çok saçma değil mi ya?
İyi.
Tuttum bir daha bıraktı. Yoksa gol değildi ya.
Gol oğlum.
Abi tuttu. Şimdi sen gol attın diye. Sen de öyle olsa sen de katılırsın. Bilmiyor musun seni?
Bilmiyorum beni.
Biliyorum.
Bilmiyorum beni.
Biliyorum. La!
Pas. Ara pas verdin değil mi?
Yo, ara pas üçgen X'e ben hep basıyorum. Hiç üçgen kullanmam. Burada. Hop şimdi bak üçgen kullandım.
Kanka benim bir tane tanıdığım var, adı Furkan Yaman diye birisi.
Yine üçgen. Yine üçgen. Hayır. Üçgen pasları da işe yarıyormuş ha.
Benim tanıdığım Furkan Yaman diye birisi var kanka.
Evet.
Berbat biri kanka, içi fesat böyle. Bu gel maç yapalım dedi, üç sıfır gömdüm geldim ya.
Hı.
Gemide buluşmuştuk.
Gemide.
Hı hı.
Ha.
Bizim okulda.
Ha. Hangi sınıfta?
Beş.
Bir dakika demek. <laughs> Seviyor mu peki çocuğu?
I-ı.
Ana faulmüş. Haberim yok. Şut mu çektin?
Yok. <laughs>
Cidden. Şut gibi gitti lan.
Yok, hakikaten çektim. Morta.
Mortal. Morta diye duydum. Yok Mortal. Mortal Kombat'ta çekek mi? Bundan sonra.
Bugün mü?
He, bundan sonra.
Orucuz, tamam çekelim.
Orucuz ama çekeceğim. Çok zor bir şey.
Yarın oruç tutacağım mı kanka?
Evet sen.
Hı hı.
Daha niye soruyorum? Zaten biliyorsun abi. Her gün tutacağım ben. Öyle. Aa.
Ya.
Burada kaptırmayaydın gol yiyebilirdim.
Ya.
<laughs>
Zağını alırım ha.
Göreceğiz. Al sana za.
Allah'ım inşallah atamaz.
Aa, tuttu lan.
Hı.
Çocuğun duası tuttu.
<laughs>
Abi ben de keşke başka bir şey isteyeydin lan. Diyeydin abi. Allah'ım lütfen işte ne bileyim e, büyüyünce şu yanım olsun.
Eli, eli bin.
En dünyanın en zenginlerinden olayım falan diyeydin abi.
Ama zengin olmak benim için
Yok yani öyle değil. Zengin hem de fakirlere de para veren.
keşke.
İşte abi öyle biri olacak.
Ama nereden biliyorsun? Belki olmayacak.
İşte duan tutardı belki de. Bu tuttu abi.
Ee, olsun.
Belki o da tutardı.
Belki sen atamamışsındır. Senin sabriliğindir.
Ama abi eğer demeseydim belki de girecekti. Ona ne diyeceğim?
Nasıl yani?
Demeseydim belki de gol girecekti o.
Tamam girsin.
E tamam.
<laughs> Allah.
<laughs> Ona ne diyeceğim? Demeyeydim belki de o goldü.
Ya abi ya, bütün toplar sende ya.
Abi sen oynamıyorsun.
Ya aman üç bir yine mi üç bir?
Ah dışarı.
Oh.
Tüh, ama yine ben bu maçı alıyorum. Burası yüzde doksan. Bence. Kim yener Ahmet?
Belli olmaz.
Ben diyorum ben. Sen? <laughs> Ben ben derim.
Belli olmaz diyorum ben.
Oğlum biraz kendini tut la. <laughs> Tut la kendini.
Nefesimi tutuyorum şu an.
<laughs>
Artı iki verdi. Kanka bir maç daha yapar mıyız?
Of. Abi yok. on iki dakikadan fazla sürecek şimdi. Yüklenmeye de bilir. Evet.
Ya iki bir ya.
iki bir arkadaşlar. Maçı da bitirdik. Lay lay la lay. Li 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 la lay. Lay la lay. Lay lay.
Abi sen orada mı oynuyordun iki saattir? <laughs>
Evet arkadaşlar, e, oyunun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın.
Oyun takıntısı iki ve...
Yorumlara ikiye de aynıları abone, like, yorum. Bir de arkadaşlar lütfen bu videonun altına Ahmet Za diye bir yorum atın. Herkes. Çok istiyorum. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.